Size selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber yeni gelen botu inceleyeceğiz. G T A beş Online'a hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki bu arabayı göstermeme gerek yok zaten. Challenge'da yaptığım araba, yani Jeep, oradan aldığım araç. Şimdi e, botu gösterelim. Bir tane bot gelmiş. Botu göstermeden önce bence e, bence önce satın alalım. Aynen, bence önce satın alalım. Görüyorsunuz bot bu arkadaşlar. Fiyatı bir milyon sekiz yüz elli bin. Yani silahlı ne işe yarayabilir ki bu kadar piyasasını yüksek yapmışlar. Onu da çözemedim. Hemen bunu satın alalım. Ee, bir de indirimleri göstereyim size. Öteki videoda göstermiştik zaten indirimleri. Tekrar göstereyim. Görüyorsunuz burada Mobil Canter indirimde. Bu sıfır e, para ödemeden alabilirsiniz. E, Mobil Canter'ı biliyorsunuz nasıl modifiye yapıldığını bilmiyorsanız burada bakın göstereyim size. Mesela burada istediğiniz kafalığı seçebiliyorsunuz. Ya böyle ya da şöyle bir kafalık seçebiliyorsunuz. Burada e, burada içini dışını yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi içi dışı nasıl olmasını istiyorsanız ona göre ayarlayabiliyorsunuz. O sizin elinize. Burada da işte modifiye kısmını görebiliyorsunuz. Burada hani burada en sona getirdiğiniz zaman üç bagaj ekleyebiliyorsunuz. E burada da gene aynı kısım gördüğünüz gibi burada para ekliyorsunuz. Görüyorsunuz hep para ekliyor zaten. Bende var olduğu için e, gösteremiyorum nasıl olduğunu. Yani sadece şeyini değiştiriyor gördüğünüz gibi. Çünkü bende Mobil Canter var. E, nasıl alacağınızı dahil videosu da var. Oradan izlerseniz görebilirsiniz. Biliyorsunuz ki burada bunlar da indirimde. Yani fiyatları belli, görüyorsunuz. Almanızı tavsiye eder miyim? Ederim aslında. Niye etmeyeyim? Yani güzel bir şirket. Ee, başka ne var bilmiyorum. Tam olarak işte arabalar var. İndirimde olan arabalarımız var. Gördüğünüz gibi indirimde olan bazı arabalarımız var. Bu arabaları satın alabilirsiniz aslında. İndirimdeyken almanızı tavsiye ederim. Bakın şurada da bir tane var. Gösteriyorum hızlıca. Ondan sonra videomuza geçelim. Çünkü burada da indirim var. Burada da indirim var. Evet, gördüğünüz gibi buralarda indirim var. Venice'e bir bakalım. Venice'de bir şeyler var mı yok mu? Ona da bir göz atalım Venice'e. Burada bir şeyler var mı? Burada bir şeyler sanırım yok. Yok. Burada bir şeyler yok. Peki şeyde var mı? Bir bakalım. Arenada var mı? Arenada. Arenada da yok. Yok. Burada da indirim yokmuş. Hemen geçelim Pegasus'tan e, gelmiş. Hemen Pegasus'u arayacağız. Teknemizi oradan çağıracağız. Teknemizin ismini burada galiba gösteriyor. Bir bakalım teknemizi. Bu altımızı çağıracağız. Bir dakika. Buradan çağıracağız bu atı.
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Ne acaba bunun? Olabilir mi ya?
Great. Sir, I'm happy to say it's now ready for you at our nearest harbor.
Biraz uzağa verdi galiba, bakayım. Bayağı uzak. Na, ben niye buraya geldim o zaman? Bu bayağı uzakmış. Hemen gidelim alalım onu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu aslında dediğim gibi fire bir araba, bedava araba. Yani yolda geçen herhangi bir araba aldık, modifiye yapıyoruz. Yani bu tarz videolar da yapıyoruz. İzlemek isterseniz e, al çal modifiye yap challenge diye videolarımız var. Orada videolarımızı izleyebilirsiniz. Hangi arabayı o gün hangi arabayı çalıp hangi arabayı modifiyeliyoruz. Zaten bu arabaları satmıyorum. Bu arabalar bende kalıyor. Garajıma koyuyorum bunları. Çünkü sonuçta para <laughs> ödüyoruz yapmak için. O yüzden ee, dediğim gibi garajımda bırakıyorum. Satmıyorum hiçbir şekilde. Evet, aracımız, e, bu atımız buralarda bir yerde, aşağıda falan işte. Evet, bu atımız burada. Modifiye yapılmıyor bu ata bu arada. Olduğu gibi nasılsa öyledir yani. Hiçbir şekilde modifiyesini yapamıyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bu ata doğru koşalım. Hop indik. Evet, önce bu atımızı sürelim. Hatta sürmeden önce şu önümüze bir tekne var. Bunu patlatalım. Ne dersiniz? Bence çok iyi olur. Hemen o tekneyi patlatalım. V tuşuna basılı tutacaksınız. Bakın V tuşuna basılı tutacaksınız. Olmadı. Nasıl ön tekneye geçeceğiz? Bir dakika. Bir dakika. Evet şimdi. Oo, oo, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? S tuşuna bas. Tırman tırman tırman. Tekne gitti lan. Tekne gitti. Tekrar gidelim oraya. Şu bir patlatacaktık ya. O. Şimdi kendine gidiyor abi. V tuşuna basılı tut. V tuşuna basılı tut. Tut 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 tut. V tuşuna basılı tut. Tamam. Basılı tutunca biniyor abi. V tuşuna basılı tut. O tekneyi vurmamız için ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Yanlardan geçeriz oraya tekrar. Şimdi bakalım. Güzel ya. Bayağı hoşunuza gidecek bir şey. Çünkü silahlı tekne bir tane vardı. O da pek yavaştı. Bunun kadar hızlı değildi. Görevlerde bence birebir bu. Yani görevlerde birebir. Yani uçan helikopteri vuramayacaksınız. Yani onu size söyleyeyim de. Gene mi zıpla, zıplayıverdin ya? Abo.
Yanınızda birisi yoksa bu tekne bir işe yaramaz. Onu size söyleyeyim. Yani ikide bir zıplıyor gördüğünüz gibi. Yanınızda birisi olması lazım işe yaraması için. Evet, tekrar ineceğiz. dört kişilik anlıyorum da şimdi heh, geçmem lazım. Bakın abiler. Biraz çok sekiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Çok sekiyor. Bakın çok sektiği için ya önümdekini bile vuramadım ki. Görüyorsunuz, önümdekini bile vuramadım. Yani çok sekiyor. Bir işe yaramıyor bu silah. Almanızı tavsiye etmem. Çok pahalı zaten. Ya bir hızlı gidiyor, bir tane daha tekne var. Onunla yani aynı bence benim fikrimce. Sadece silah var. Silah da çok sekiyor. Onu size söyleyeyim. Az önce gördüğünüz gibi o tekneyi bile patlatamadık. Bayağı sektiği için vuramadık. Vuramayınca bir işe yaramaz biliyorsunuz ki. O yüzden benim fikrimce abi satın alınır mı derseniz abicim satın alınmaz. Benim mantığımca bu. Siz kendiniz bilirsiniz. Bir de siz düşünün yani bunu. Yani e, neden satın alma? Çünkü gördüğünüz gibi oradaki olan tekneyi bile vuramadı yani. Çok sekiyor silah. Se- silah sektiği zaman hani nişan alamıyorsunuz. Nişan alamayınca tabii ki vuramazsınız. O yüzden bence şuradaki tekne bundan bin kat iyi benim fikrimce. Göstereyim size. Nerede bu? Herkes kendi fikrini söylemekte özgür olduğu için ben de kendi fikrimi söyleyeyim dedim. Ee, tamam, bu burada değil. Bir dakika bakalım tam olarak neredeydi? Of, kafa karıştı. Sinirim bozuldu. Çünkü o kadar para verdikten sonra yani böyle bir, bir şeyin çıkması gerçekten insanın sinirini bayağı geriyor. Çöp yani benim fikrim. Almanızı tavsiye etmem. Bir dakika, şuralarda bir yerdeydi ya. Burada bir yerdeydi. Evet, galiba buradaydı. Evet. Gördüğünüz gibi şu tekneyle benim fikrimce aynı ya. Hiçbir değişiklik yok ha. Aynı abi. Sadece önüne bir silah takmışlar. Bakın onun fiyatını da görüyorsunuz. Sadece önüne bir silah takmışlar. Görün bakın, alın. Al abi. Sadece önüne bir silah takılmış. Bakın aynı. Yani önüne bir silah takılmış. Benim fikrimce almanızı tavsiye etmem abi. Bir işinize yaramayacak. O yüzden boşuna paranızı harcamayın derim. Siz bilirsiniz. Bu neyle? Chat'e birisi yazmış yabancı. Tabii ki siz bilirsiniz. Abi ben alacağım, benim işime yarıyor derseniz alabilirsiniz yani.
Yani bayağı hızlı olmazsa da yavaş da değil, yavaş da değil, hızlı da değil yani. Sinirim bozuldu. Ne konuşacağımı bile bilemiyorum yani. Getiriyorsunuz bari düzgün bir şey getirin abi. Silahı nasıl sek tok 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 tok. Yani silahın sekmesiyle adamın kaçması bir oldu. Böyle hani vurduğun yerde sabit dursa tamam. Ama sekmesi güzel bir şey değil abi. Bana kalırsa tavsiye etmiyorum abiler. Almayın, gerek yok yani. İşinizi yaramayacak bir şey çünkü. Siz bilirsiniz yani. Ben şimdiden söyleyeyim size dedim. Buna değmez yani. Buna değer mi ya da değmez mi diye düşünüyorsanız değmez. O yüzden almanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bilginiz olsun kardeşlerim. Bunu da incelemiş olduk. Biraz sürelim. Sürdükten sonra burada çıkalım abi. Evet arkadaşlar, bu bu alt videomuz buraya kadardı. Videomuzu izlediyseniz like atmayı, abone olmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gel, e, incelemek istediğimiz bir şey varsa söyleyin, onu da inceleriz kardeşim. Hoşça kalın. Bay bay.